Dizinin devamı. Kafadan kıt ya, kafadan kıt. Hoşlanmadığım bir yere neden sevgili olayım? Çocuk sana kafayı takmış, ben ona göstereceğim ama. Ben de göstereceğim. Abi sen bir gelsene. Kardeşim bir gelsene sen. Ne var ya? Sana ne oluyor bu havalar giymeler falan fistan? Sen ne Emily'nin hayatından? E, arkadaşım. E ben de arkadaşım. Ben gidip dövüyor muyum çocukları? Hadi Nikolas'ı anladım, kardeşi. Ama sen ne alaka? Hayır bir kere teessüf ederim. Ben onu dövmedim. O benim yumruğuma çarptı. Aynen abi aynen. Bak sen bana doğruyu söyle be. Sen Emily'den falan mı hoşlanıyorsun? Aa, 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 aa. Ne alaka ama ya, ne alaka? Sen de saçmalamayı kes artık. Kesin bir şey var bunun içinde ama olsun. En azından arkadaşımı savunuyor. İyi. Okul biter. Ay şükür geldik ya, şu zil çal. Hoş geldiniz. Gelin bakalım. Yine bir şeyler mi oldu okulda yoksa? Oldu. Zorbalardan biri benden hoşlanıyormuş ve be- bana diyor ki seninle sevgili olacağım, zorundasın. Ben de pışık dedim, gittim dövdüm onu. Neden? İyi etmişsin be koçum. Aferin sana. Çak. Mike. Bu yaşta zorbalardan birinin kızımla çıkmasını istemiyorum. Bir de zorluyormuş yani. Bence de iyi yaptı bak. Bu sefer ben de Nikolas'a katılıyorum. Çocuklar hiçbir zaman dövmek iyi bir şey değildir. İyidir iyidir anne. Bazı zamanlarda iyi. Öf neyse. Neyse pijamamı giyineyim şuradan. Ben de giyineyim. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Sabah olur. Ay. Günaydın, günaydın. Üstümüzü değiştirelim. Acaba havuza mı girsek bugün? Olur. Güzel olur hatta. Şunu giyineyim. Ben de giyineyim. Hadi gel yukarı çıkıp çocuklara haber verelim. Olur. Hadi gel haber verelim çocuklara. Emily kızım hadi kalk, havuza gireceğiz. Yaşasın havuz. Num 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 num. Giyineyim hadi gel. Tamam. Nikolas oğlum hadi gel havuza gireceğiz. Yay havuz. Çup çup. Hadi gel gidelim. Hadi bakalım gelin girelim. Yani ben şimdi girmeyeceğim. İlk birazcık şurada oturacağım. Siz girin. Tamam. Yay. Vay. Ben şurada oturacağım azıcık. Yanına geleyim. Nikolas bir şey söyleyeceğim. Nikolas bir şey soracağım. Ne oldu? Ha, e, hani o çocuk var ya. Hangi çocuk? Sana aşık olan salak mı? Evet o. O bana bir şey yapamaz değil mi? Tabii benim gibi bir abin olunca yapamaz yani. Yani yani yani. Üf, sen de bir övünme sen şaşayım ha. Ne yapayım, seviyorum kendimi. Ya onu bunu bırak da. Sen. Ne ben? Benim kankamdan mı hoşlanıyorsun? Yo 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 yo. Ne, ala ne alaka ya? Ne alaka? Hı hı, ne alaka? Sen nereden anladın? Ben anlayayım. Hoşlanıyorsun sen. Açılsana ona. Yok, açılmayayım ben.